Çocuğuz.
Evet, merhaba çocuklar.
Anne.
Biz parka geldik. Göktuğ ve Alparslan'ın bir park macerası daha başlıyor.
Anne.
Hazır mısınız?
Anne.
Efendim Göktuğ?
Burada var ya, burada bir şey tapırdık. Bunu unuttuk.
Evet, burada piknik de yapıyorlar, evet. Göktuğ skuterına bindi, Alparslan da panda bisikletine bindi. Şimdi birazdan sürpriz bir oyunumuz var. Göktuğ ve Alparslan bir oyun oynayacak. Evet. Arabalarımızı yarıştıracağız şimdi buradan. <clears throat> Göktuğ ve Alparslan arabalarını yarıştıracak. Hadi bir, iki, üç başlayın. Ama yarış başla deyince. Babası biraz Alparslan'a da yardımcı olacak. Hadi. Kim? Herkes bir araba seçsin.
Tamam.
Hadi bir, iki, üç başla.
Bekleyin bakayım
Uuu. McQueen kazandı. Tamam, hadi ikinciyi atın.
Ya.
Ama beklemelisin Göktuğ, Alparslan'ı bekle biraz.
Eee.
Hadi bir, iki, üç tekrar. Paw Patrol'ü mü yarıştırıyorsun? Bakayım.
Arkamdan bir şey alacağım. Ama sana kıysa değil.
Evet, Rocky ve... Evet, Cruz yarışıyor. Rocky ve Cruz.
Üç,
iki, bir bırak. <laughs> Evet, Alparslan geç bırakıyor biraz.
iki, iki,
Hadi tekrar bir, iki, üç. Hadi başlayın Göktuğ.
beş, üç,
Evet, ama bak kardeşin atıyor, sen de gönder. Hadi bir, iki, üç. Uuu, Hot Wheels'ları gönderiyorlar. Uuu, arabalar hep yere düştü. Kamyon geldi. Alparslan. bir, iki, üç. Uuu, evet. Alparslan'ınki kazandı. bir, iki, üç bir daha bırakın. Bu sefer Göktuğ'un Hot Wheels'ı kazandı. bir, iki, üç. <laughs> Köpek balığı kazandı. Olmadı. Alparslan arabasını gönderemedi. Tekrar bir bekle abisi, bekle Alparslan'ı. Alparslan sen de bir araba al. Hadi. bir, iki, üç. Ama sen abi olduğun için kardeşini beklemen lazım. Aynı anda gönderin. Hadi bekle. Kardeşine bir araba ver. Chase'in arabası nerede? Hadi gönder. Uuu, <laughs> polis arabası. Alparslan'ın polis arabası kazandı. Düşeceksin. <laughs> Takla attı arabanız. Aa, bu neymiş? Beton mikserinin beton yapma yeri kalmış. <laughs> Sayı sayıyor Göktuğ, bak bak üç diyor. Evet. Zuma burada kaldı. Takıldı Zuma. Zuma'nın botu var. Hop. Bu da takıldı çünkü bunun tekerleri de burada kaymaya uygun değil. Hadi gönderin.
Bitti mi arabalarınız? Son iş. Hadi onları da kaydır. Paw Patrol'ü de kaydır. Evet. Evet çocuklar, bütün arabalarımız yarış yaptı Göktuğ ve Alparslan'la. Üç. Aa, evet. Çocuklar Alparslan küçük olduğu için sayı saymayı bilmiyor ama çok eğlendik değil mi Göktuğ?
Evet.
Evet, şimdi arabalarımızı toplayalım. Top oynayalım mı top sahasında? Gidelim maç yapalım birazcık.
Yarış iste, istediğin, istediğiniz yarış yapın.
Hadi bunları da koy çantaya.
Maç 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 maç.
Evet, hadi maç yapmaya. Evet, şimdi top oynama zamanı. Maç yapıyoruz. Neredeymiş köpek? Bakalım nerede köpek var?
Ben diyeceğim.
Aa, çocuklar burada bir köpekçik varmış. Köpekçik, bize biraz müsaade eder misin? Burada top oynayacağız. Krakeri beğenmedi köpek. Köpek krakeri beğenmedi. Köpekçik, bize müsaade eder misin? Hoş demeniz gerekiyor. Ama hasta olabilir. Alparslan ellemesin babası. Çünkü sokak köpeği bu.
Hı hı. Ezelim.
Ev köpeği değil. Bize müsaade et, biz burada top oyn... Ay korktum. Ben de korktum Göktuğ. Köpüş benden korktu. Evet, kıran kırana bir kapışma başladı. Topu Göktuğ Alparslan'a vermiyor. Küçük olduğu için alamıyor. Alparslan da küstü bakın.
Alparslan böyle çalışalım. Biz ikimiz Göktuğ bir.
Göktuğ bir, ikiniz bir misiniz? <laughs> Al yakala bakalım, yakala yakala yakala. Evet, kaza oldu, faul oldu. Alp Göktuğ düştü çocuklar. Alparslan fırsattan istifade topu kaptı. <laughs> Uuu, da düştü. Al. Koş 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 koş. Evet çocuklar, biz eğlenmeye devam ediyoruz. Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.